Merhabalar. Bugünkü dersimizin konusu Elektra Pos V5'te adisyon açma işlemleri öğreneceğiz ama beraberinde onunla birlikte sipariş alırken bize yardımcı olacak yan unsurların da neler olduğunu ve bize nasıl yardımcı olacağını birlikte görmeye çalışacağız. Öncelikle sipariş alırken, yani masaya oturttuğumuz misafirin siparişlerini alırken bu aynı anda adisyona nasıl kaydedeceğiz? Oradan başlayalım. Şimdi misafirimizin oturduğu masa, bunları geçen dersimizden hatırlıyorsunuz zaten. 1 numaralı, 2, 3 numaralı masa zaten. 3 numaralı masaya oturduğunu farz edelim. Kaç kişi olduğunu yazmamız ileride istatistiki veriler açısından iyi olacaktır. Masamızda 2 kişi oturduğunu farz ederek yeni çek aç işlemi yapıyoruz. <clears throat> Ve burada masaya bakan garson olarak hangimizsek işte kendimizi seçiyoruz ve gördüğümüz gibi adisyon açma menümüz karşımıza geliyor. Şöyle kısaca bir tanıtım yapayım. Şimdi burası restorantımızda bulunan menülerin tamamını gördüğümüz alanda hatırlayacak olursanız. Onunla birlikte geçen dersimizde yaptığımız menümüzün başlıklarıyla ürün gruplarını tanımlamıştık. Hangisine tıklarsak o ürün grubu ile ilgili ürünler gelecekti. Dolayısıyla burada şimdi misafirimizden sipariş aldıkça bunların üzerine tıklayacağız. Gördüğümüz gibi burada sol ve sağ tarafta da özellikle dokunmatik ekranlara uygun bazı unsurlar da yapılmış. Biz istersek bunlara mouse'larımıza da dokunabiliriz. Yani yiyecek dediğimiz zaman yiyecekler, içecek dediğimiz zaman sadece içecekler de gelebildiği gibi buradan bölüm bölümde sipariş alabiliriz. İşte misafirimizden bir çorba siparişi tıkladığımız an itibariyle bizim takip edeceğimiz ana ekran bölümü burası. Tıkladığımız unsur da oradan gelecektir. İşte ezogelin çorbası bir tane. Ana yemeklerden bir Adana kebabının, bir de tavuk şişin sipariş edildiğini farz edelim. Her bir tıkladığımızda gördüğünüz gibi o unsurlar da beraberinde gelecek. Bir tane yeşil salatanın, içecek olarak da bir kolanın sipariş edildiğini düşünelim. Gördüğümüz gibi bunları biz ekledikçe gelecek ve <clears throat> masamızın toplam tutarını da burada görebileceğiz. Burada şunu da söyleyeyim. Aynı üründen tekrar tıkladığımızda, yani kolaya ikinci kez tıkladığımda gördüğünüz gibi kolayı 2 adet yapıp fiyatın üzerine o toplama eklemiş bulunuyor. Yani burada bunu bu şekilde yapabildiğimiz gibi birazdan menünün alt kısmında bazı yan unsurlarımız da var bize yardımcı olacak. Onlara da göreceğiz. Bu şekilde biz masamızda oturan konuk ya da misafirlerimizin yiyecek içecek siparişlerini kolaylıkla ne yapabiliyoruz? <clears throat> Alabiliyoruz. Şimdi bu aşamadan sonra biz adisyonumuzun Gözüken adisyonumuzun unsurlarını tamamlayalım. 3 numaralı masada bugünkü tarih ve saat kaçta olduğu ile ilgili bilgilerle birlikte ürünlerimiz geldi. Alt kısımda ise dediğimiz gibi bize yardımcı olacak diğer şeyler var, unsurlar var demiştik. Biz siparişimizde herhangi bir arttırma, eksiltme yapmak istersek, mesela çorbanın 2'ye çıkartıldığını, bunu buradan arttır ya da azalt şeklinde bu tuşlarla gördüğümüz gibi ne yapabiliyoruz? İstediğimiz kadar tıklarsak arttırıyor, İstediğimiz kadar tıklarsak da bunun azaltma işlemini ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz. Çorbamızı biz burada 2'ye çıkardık. Arttır ve azalt tuşları bu anlamda istediğimiz işlemlerin nasıl yapıldığını bize ne yapıyor? Gösteriyor. Beraberinde silme tuşumuz var. Diyelim ki konuk o sipariş verdiği esnada ya biz tavuk şişten vazgeçtik dedi. Onun üzerine tıklayıp sil dediğim zaman tavuk şişi gördüğümüz gibi ne yapıyor? Adisyonumuzdan çıkarıyor. Aynı zamanda toplamdan da onun fiyatının düştüğünü görmekteyiz. <clears throat> Buradaki P tuşu paket anlamına gelir. Yani restorantımızda eğer paket servisi verecek isek, paket yapılmasını istediğimiz bir ürün varsa Adana kebap, bunun üzerine paket tuşuna basıp biz siparişimizi onayladığımız zaman siparişimiz mutfak bölümüne gittiğinde onunla ilgili yanında bir paket ibaresi olacak. Yani bu işi yapan aşçının onu paket yapması gerektiğiyle ilgili de bilgi ulaşacaktır kendisine. Buradaki bu tuş o işleme yarıyor. İade tuşunu birazdan tekrar anlatacağım, döneceğim. Ama onun öncesinde dediğim gibi burası bu şekilde. Şimdi birkaç küçük ayrıntı daha söylemem gerekiyor. Örneğin biz eğer garsonlarımıza fiyatlarla ilgili manuel müdahale etme hakkı vermiş isek, bununla ilgili de bir kolaylık var. Kısaca onu anlatmak istiyorum. Bu işlemi kullanan kişi eğer isterse ürünlerde bireysel fiyat değişimi yapabilir. Hatırlarsanız biz menülerimizi oluştururken fiyatlarımızı tanımlamıştık. Burada fiyatla ilgili bilgi girmiyoruz. Tıkladığımız an itibariyle ürün fiyatıyla beraber otomatik geliyor. Ancak bu fiyatı eğer arzu edersek, mesela suyu 5 liradan değil de bu masaya istinaden bu suyu 2 TL'den vermek istersek bunun da yolu var. İndirim yapacağımız ya da fiyatını değiştireceğimiz ürüne tıklayıp buradaki küçük fiyat tuşuna bastığımız zaman önümüze bir ekran gelecektir. Fiyatı doğrudan olmasını istediğimiz fiyatı yazabileceğimiz gibi, yani 5 liranın yerine 2 TL gibi, fiyatı değiştir dediğim zaman gördüğünüz gibi fiyat 5 liradan 2 TL'ye düşecektir. Ya da bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Doğrudan sadece içeceğe, yani kolaya örneğin %10, %20 gibi bir indirim uygulamak isterseniz indirim oranını belirleyip hesapla dediğinizde o indirimi buraya uygulayacak ve fiyatı değiştir dediğinizde gördüğünüz gibi 10 liralık fiyatın 7,5 TL olduğunu görmektesiniz. Bunu şu mantıkta da kullanabilirsiniz. Mesela yeşil salatayı bu şekilde verdiniz ama devamlı gelen bir misafiriniz ve bunu ikram yapmak istiyorsunuz. Dolayısıyla burada ister burayı %100 yapıp ya da burayı 0 deyip fiyat değiştir dediğimiz zaman yeşil salatanın bir adet olduğunu ama fiyatının 0 olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla ben ne yaptım burada? Arzu ederseniz bu salatanın fiyatını misafirinize ikram da bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi burada bunları tamamladıktan sonra bir tuşumuz daha kaldı. Ek istek. Bu biliyorsunuz restoranlarda sipariş alırken misafirlerin istekleri bu anlamda sınır tanımaz ve zaman zaman bazı kolaylıklara ihtiyaç duyarsınız. Nasıl? İçeceğim buzlu olsun, buzsuz olsun, işte Adana kebabımın yanına soğan olsun, acılı olsun, acısız olsun falan gibi bazı detaylar verir. Şimdi biz bunu bu şekilde siparişi yönlendirirsek mutfağa bu detaylar gitmeyecek ve bu anlamda problem yaşayacağız. İşte ek istek dediğimiz modül burada karşımıza çıkıyor ve bize yardımcı oluyor. İstediğimiz ürünle alakalı ya da konuğun bize verdiği siparişte bir detay varsa bunun ürünün yanına not olarak mutfak ya da bar noktasına içeceklerle ilgili sipariş hazırlanırken gönderebiliyoruz. Örneğin Adana kebabımızda böyle bir istek olduğunu ve konuk bunun yanına soğan istemediğini belirtmişse bunu alırken tıklayıp ek istek dediğimiz zaman ben daha öncesinde buraya bazı tanımlamalar yapmıştım. Onun nasıl yapıldığını da gösteririm ama bu bana kolaylık olsun diye bir tekrar tekrar yazı yazmamak adına soğanı tıklayıp çıkar dediğim zaman eksi soğan olarak gelecektir. Bu ne demek? Soğan Adana kebaptan çıkarılsın anlamına gelir. Ya da sıfırlayalım. Soğanı ekle dersem bu sefer artı soğan, yani Adana kebabıma soğan ekle demek istediğimi görebiliyoruz. Ya da acıyı çıkar dediğimde eksi acı. Yani bu karşı tarafa mutfağa gittiği zaman acının istenmediğini ya da soğanın istendiği gibi anlanabilir. Peki ben burada bunu nasıl giriyorum? <clears throat> Bir liste oluşturduğum için bana siparişlerde kolaylık olması adına bunları belirleyip buraya bıraktığım zaman ben bunu sipariş noktasına gönderdiğimde bu bana ne çıkacak? Mutfağımda bu kebaptan soğan eklenecek ama acısız olacak şeklinde mutfağımda çıkacak. Suyu misafirin Buzsuz istediğini farz edersek o zaman bakın burada bir tanımlama yok. Önce bir ek artıya basıp buraya buz yazıp kaydettiğimde artık ben suyla ilgili hangi siparişe ek istek dediğimde bu buz otomatikman karşıma çıkacaktır kolaylık olarak. Buzlu olsun dersem ekle, buzsuz olsun dersem eksi buz, yani çıkar demem benim için ne olacaktır? Kolaylık olacaktır. Misafirimiz buzu istemezse ben çıkar derim. Eksi buz bu ne demek? Yani soğuk olmayacak, buzsuz olmayacak anlamında ne yapar? Siparişimde bir kolaylık sağlayabilirim. Şimdi bu unsurlar tamamlandıktan sonra hemen hemen hepsini ne yaptık?